Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wendigo avlama oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi bir dakika burada oyun. Evet arkadaşlar, oyunda ben hiç oynamamıştım ama telefonumdan oynamıştım bir kere. Level 1, level 2, level 3, 4, 5, 6. Birinci levelden başladım. Sizlerle birlikte görelim. Oyunu ilk defa oynamıyorum arkadaşlar. Telefonumdan oynamıştım. Oo, oyun güzel. Birazcık fazla kasıyor. Ben bu oyunu bir kere birisinde bitirmiştim. Bitirdim denemez ama birinci, ikinci levellerini bitirmiştim. Şimdi arkadaşlar oyundaki amacımız Wendigo'yu öldürmek. Buradaki mitolojik bir yaratık. Wendigo bilmeyenler için. Geyik kafalı bir şey böyle. Zaten göreceksiniz şimdi. Evet, Wendigo şu arkadaşlar. Bu yaratığı öldürmeye çalışacağız oyunda. Ben birinci leveli oynayacağım, bir de iki. Belki üçü de bitirebilirim. Şanslıysam. Çünkü çok kasıyor. Arkadaşlar kastığı için özür dilerim. Ama yapacak bir şey yok, bu kadar kalitesi. Aa, bir şey söylemeyi unuttum. Wendigo bizi iki vuruşta öldürebiliyor. Öyle bir sıkıntı var. Canımızı yenileyebiliyoruz. Hatta gidip canımı yenileyeceğim şimdi. Arkadaşlar videoda çok konuşmayacağım. Ben öyle videolarda çok konuşmayı sevmiyorum. Siz konuş derseniz konuşurum ama yorumlarda gene de siz fikirlerinizi belirtirsiniz. Şöyle. Telefonumdan oyun daha kolaydı ama kastığı için tabletimden zor birazcık. Şimdi evin arka tarafına geçmiş kırmızı nokta o. Hadi gel bakalım şimdi. Bismillah. Vurdum galiba. Geliyor tekrar. Az bir canı kaldı. Ben bir kere bitirmiştim. Kolay. Allah vurdu. Vurdu ya. Az canımız kalıyor. Vurduğunda ölmememiz lazım bu arada arkadaşlar. Yoksa dakika. Ölmememiz lazım. Ölürsek oyun yeniden başlar, yani can barı falan yenilenir. O yüzden oyun bayağı bir uğraştırır. Videolarıma bakıyorum, sesim kısık geliyormuş, bağırıyorum, o yüzden birazcık bağırarak konuşuyorum. <clears throat> Aha, orada bir kere haritanın dışına çıkmıştı arkadaşlar gördüğümde oynarken. Allah, mermisi bitti. Koş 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 koş. Messi gibi arkamızdan geliyor ya.
Evet canımız. Lan bunun üstüne nasıl çıktım? Doldur doldur. Uç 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 uç. Wendigo da bizi görür görmez üstümüze koşuyor. Evet, az bir canı kaldı, ölecek galiba arkadaşlar. Böyle yaptığın zaman öldüremeyiz ama. Hayır. Aa, vuramadı. Vuramadı. Ve öldü. Evet, diğer levele geçiyoruz arkadaşlar. 3 dakika geçmiş. 1 dakika reklamları ben. Evet arkadaşlar, ben reklamları size bilerek izletmiyorum. Bu levelde de 2 tane Wendigo çıkıyor karşımıza. Bu arada söylemeyi unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Kanalımızda çok küçük birkaç videom var benim sadece. O. Paramparça ettim. Bir tanesini direkt bana öldürdüm. Bir daha öyle gelmez ama şansıma. Belki gelir. Ana tablet telefonda zor ama yanına gitmem gerekiyor. Aha, öldürdüm bir tanesini. Bir tane şarjörümü harcadım. Öldü ama bitti diğeri. Evet arkadaşlar, oyun virüslü bu arada, sizin için yükledim. O yüzden böyle sağa sola kaçıp uçup gidiyor. Normalde öyle olmaması gerekiyor. Böyle de öldüğünde yok olup gidiyor. Şöyle hemen mermimizi alalım. Bu arada arkadaşlar, oyunu yüklemek isterseniz bir dakika. Neydi o? Google'a Wendigo Hunting Game APK yazabilirsiniz. Oradan APK Jumbo'dan ve link çıkacak. Oradan yükleyebilirsiniz Google'dan bu oyunu. Birinci level, ikinci levellerini ben biliyorum arkadaşlar. Birinci levelde bir tane Wendigo geliyor. İkinci levelde iki tane. Üçte dört, dörtte dört, beşte beş, altıda altı tane geliyor. Çok zor o yüzden. Aa, dibime geldi. Böyle yapabiliyor. Birinci Wendigo'yu bir çok kolay öldürdüm. Üçüncü levele kadar oynayacağım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Video birazcık kısa olursa kusuruma bakmayın. Şöyle koş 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 koş.
Bir tane videom vardı, 75 izlenmişti. 75 kişi izlemiş. Keşke o videoyu silmeseydim. Aa, vurdu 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 vurdu. İyi oyunda yorulma yok. Yorulmazsa dikilir kalırız. Vurur kafamıza ölürüz. Şarjörümüzü yenileyelim. Canımızı alalım. Bu arada kaynaklar sonsuz arkadaşlar. İsterseniz yani bir kere böyle tak tak vurup da öldürebilirsiniz. İsterseniz uzatabilirsiniz. Yani sınırsız kaynaklar. Bunda kılıç kalkan var. Çok da işe yarıyor sanki. Sanki kılıç kalkanla gideceğiz. Yani iki vuruşta öldürüyor ya. Onu düşünmemişler kılıcı kalkanı yaparken. İki vuruşta ölüyoruz. Niye kılıç kalkan yapıyorsunuz o zaman? Görmüşsünüzdür orada. Görmemiş de olabilirsiniz. Allah, mermi bitti. Kaç. Kaç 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 kaç. Messi gibi koşuyor arkamızdan mermimiz bittiğinde kaçtığımızda. O yüzden şöyle alalım mermiyi arkadaşlar. Şöyle koş. Bismillah. Hayır. Ya vurdu ya. Vurdu. Diğer Wendigo bir ta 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 diye vursak güzel olurdu, diğer bir Wendigo öldürdüğümüz gibi. Kılıç kalkan burada iki vuruşta öldürüyor. Sanki çok bir işe yarayacaksınız. Allah Allah. Koymuşlar oraya onları. Bunlar çalışıyor, onlar yatıyor. Bu elimdeki silah pompalı falan çalışıyor, onlar yatıyor. Tabanca da yatıyor. Tabanca da bir işe yaramıyor. Elimize vermişler öylesine şeyde. Oyunun başında. Başka silah alıyoruz tabi. Kaç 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 kaç. Çok az canı kaldı. Kaç kaç kaç. Bir keresinde arkadaşlar şuradan çıkmıştı kafası. Boynuzu oradan çıkmıştı arkadaşlar oynarken. Evin içinden çıktı dedik. Koş, koş, koş. Ya evin ötesine gidiyor ya. Haritadan biz onu görüyoruz, o da bizi görüyor galiba. Çünkü arkadaşlar ben öbür tarafa gidiyorum video dışı oynarken. Ben öbür tarafa gidiyorum, o öbür tarafa gidiyor. Ben diğer tarafa gidiyorum, o diğer tarafa gidiyor.
Koş koş koş. Bakın mesela, bakın bakın ne yapıyor. Şunun yaptığına bakın. Ya ne yapıyorsun ya? Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Messi gibi arkamda şu an. Haritaya bakın. Messi gibi arkamda. Tam arkamda şu an. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Hayır. Of. İyi eve gelemiyor. Oh, bir canım kalmıştı ya. Neyse ki. Neyse kaçtık. Oralarda geziniyor hep. Oyun hiç korkunç da değil bu arada. Ben korkmuyorum. İlk başta korkmuştum, şimdi korkmuyorum. Çünkü nereden çıkacağı belli yani. Haritada gözüküyor. Evet. Bitirdi. Bitirdik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Kısa olabilir video. Kısa olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Wendigo'yu avladık. Güzel bir videoydu. Birinci level, ikinci level. Dilerseniz isterseniz 3'ü, 4'ü, 5'i de oynayabilirim sizin için. Videoya like atıp kanalıma videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.